Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy veriyorsunuz?
AK Parti'ye.
Cumhur İttifakı'na.
Evet.
Peki açıklanan yeni emekli tutarından memnun musunuz?
Vallahi AK Parti'nin her şeyinden memnunum. Ben köylüyüm. Yaptığı şeylerden ne diyeyim yani. Evet, emekliye zam verdi ama çiftçiyi de yani gözetliyor yani.
Peki Develi'de yeni seçilecek belediye başkanından beklentiniz nedir?
Vallahi yeri gelecek belediye başkanından beklentimiz köylerimiz, mesela biz köydeyiz.
Neler?
Köylerimize hizmet olsun.
Ne gibi hizmetler peki, örnek verir misiniz?
Mesela doğalgazımız, mesela ben Karacaören köyündenim. Doğalgazımız yok. Yollarımız düzgün yapık değil. Mesela önceki belediye başkanının zamanında yapıldı ama tam yapılmadı. Ha şimdiki belediye başkanımızdan da yeni gelen ne ismi
Adem Bey.
Adem Şengül'den beklentimiz köylerimize bunlar yani.
Tamam, teşekkürler.
Evet.
Kartınızı da vereyim, görüntünüzü izleyebilirsiniz. Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
Vallahi düşünüyorum şu anda hiçbirine vermeyi şey yapıyorum da. Bakıyorum AK Parti'ye ben 20 senedir oy veriyorum. Verdim o zamana kadar. Şu andaki iki yıldır, iki dönemdir hiç yönetimden memnun değilim yani.
Peki şu an aklınızda bir isim var mı peki Develi ve Büyükşehir Belediyesi için?
Ya İmdat ya da Songül düşünüyorum şu an.
İyi Parti veya Büyük Birlik Develi'de.
Evet. Büyükşehir İmdat şey hiç düşünmüyorum. Ben de hiç düşünmüyorum.
Kimi düşünüyorsunuz peki?
Vallahi ona büyük birliğe bakacağım. Belki de boşa atmayacağım yani.
Teşekkür.
Şimdi ben büyük birliğe niye ver? Bizim adam diye verdik. Bizim memlekete hiç bakmadı. Develi hiç bakmadı yani. Bir hizmet yapmadı. Develi ne fabrika kaldı, ne iş sahası kaldı. Bir sarayalımız vardı. Sarayalı da gitti elimizden şükür. Bir vatandaşımız, bizim çocuklarımız bakıyorum saat 5'te kalkıyor. Hepsi Kayseri'ye işe gidiyor. Saat 10'da geliyor. Yazık günah değil mi yani? Burada bir fabrika olsa, bir iş yeri olsa, adamlar çalışsa, evinde çalışsa daha iyi olmaz mı yani?
Peki, teşekkür ederiz.
Bir şey dedim.
Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
Vallahi bu AK Parti diye ben bir şeye diye verdik zaten anamızı ağlattılar. Saygı saygı saygı. Bundan sonra ya hiç atmayacağım ya da birine vereceğim.
Aklınızda biri var mı şu anda Develi ve Büyükşehir Belediyesi için?
He? Hiç şu durumda hiç aklımda yok. Belediye diye ben birine oy vermem. AK Parti diye bir daha kesinlikle vermem. Bitirdiler. O durumlarımız durum değil. Acınacak duruma. Bir tane oğlum var. Şeyde çalışıyordu. Orada da bir şeyden çıkarttı, iş bulamıyor.
Peki yeni gelecek belediye başkanından beklentileriniz neler sizin?
Valla gelecek belediye başkanı ben ne beklentim olacak da.
Hizmet olarak.
Arkadaş <laughs> tersini söyledi.
Tamam, teşekkür ederim.
He.
Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
Hiçbirine kullanmayacağım.
Oy kullanmayacak mısınız? Neden peki sandığa gitmeyi düşünmüyorsunuz?
O da benim kendi şahsi tepkim.
Peki Develi'ye gelecek yeni belediye başkanından beklentileriniz neler?
Şimdiye kadar ne yaptılar ki? Şimdiden sonra ne bekleyeyim?
Peki teşekkür. Bize güncel 5 tane Türk devlet sayabilir misin?
Türk devleti. Türkiye, Kırgızistan, Türkmenistan, Pakistan, Azerbaycan.
Peki türkülere konu olan Maden Dağı nerededir?
Maden Dağı. Bilmiyorum vallahi.
Sümela Manastırı nerededir?
Sümela Manastırı. Onu da bilmiyorum.
Sakarya Meydan Muharebesi nerede yapılmıştır?
Abi bilmiyorum abi. Pek fazla tarih bilgim yok.
Peki Osmanlı'nın ikinci padişahı kimdir?
Onu da bilmiyorum.
Peki Türkiye'nin 7 coğrafi bölgesini sayar mısın?
Sayamam abi. Tarih bende sıfır.
Peki mutluluğun formülü nedir sana göre?
Mutluluğun formülü aşk abi.
Parayla saadet olunur mu peki?
Parayla saadet olur abi.
Teşekkür. Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
AK Parti. AK Parti. AK Parti.
Cumhur İttifakı.
Evet efendim.
Peki açıklanan yeni emekli maaşından memnun musunuz?
Memnunum efendim.
Peki Develi'ye seçilecek yeni belediye başkanından beklentileriniz neler?
Belediye başkanının beklentilerim, eksiklerimizi yapması efendim.
Ne gibi eksiklikler peki var? Söyler misiniz?
Öyle pek de eksiğimiz yok da yaptık. Allah razı olsun giden başkanımız Cabbar'dan. Eline koluna sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Peki
Evet.
Develi'de ne gibi yenilikler görmek istersiniz siz?
Ben yenilik görüp de şu hastanenin şeyleri, doktor eksikleri var efendim. Bu onlardan biraz şikayetimiz var. Vatandaşlar sıra mesela randevu alacak. Adam randevu alıyor, bir ay sonraya veriyor. Yani onların düzelmesini istiyoruz efendim.
Peki teşekkür. Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
İyi Parti'ye vereceğim.
Develi ve Büyükşehir'de ikisinde de İYİ Parti'ye mi oy vermeyi düşünüyorsunuz?
İyi Parti'ye vereceğim.
Peki açıklanan yeni emekli tutarı hakkında ne düşünüyorsunuz? Açıklanan yeni emekli maaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey düşünmüyor. Ne diyor 10 bin lira, ne diyor emekliye?
Peki ne kadar olmalıydı size göre en az?
15 olmalıydı.
Develi'ye gelecek yeni belediye başkanından beklentileriniz neler peki?
Hizmet başına bekleyecek.
Ne gibi hizmet peki, örnek verir misiniz?
Ya her şeyde hürmet şey edecek yani mesela yani şurayı şöyle yap deyince yapacak yani.
Mesela? Tamam, sağ olun.
Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
AK Parti.
Cumhur İttifakı mı?
Evet.
Peki açıklanan yeni emekli maaşından memnun musunuz? Bir şikayetiniz var mı?
Ya az da memnunuk yani Allah'a şükür.
Ne kadar olmalıydı peki size göre?
Ya en aşağı 15 tane aşağı olmaması lazım.
Peki Develi'ye seçilecek yeni belediye başkanından beklentileriniz neler?
Ya Develi'nin eksiklerini yapmasını istiyor.
Ne gibi eksiklikleri var size göre?
Develi'de hemen hemen en önce şeyimiz var. Terminal. Evet.
Teşekkürler. Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
AK Parti'ye vereceğiz.
Cumhur İttifakı.
Aynen öyle.
Peki Develi'ye seçilecek yeni belediye başkanından beklentileriniz neler?
Develi'nin bazı sorunları var, eksiklerimiz var.
Ne gibi? Örnek verir misiniz?
Mesela park biraz ufak geliyor. Gurbetçimiz geldiği zaman burada rahat edemiyor. Ondan sonra bazı eksiklerimiz var. Ha güzel geçmişte bir şeyler yapıldı ama işte halkın tam istediğini cevap veremedi. Onun için var. Halkımızın istekleri var. Daha güzel olsun, daha böyle güzel, yakışan Develi olsun diye bir şeyler isteğimiz de var.
Teşekkürler.
Tamam mı?
Bize güncel 5 Türk devlet sayar mısınız?
Güncel 5 Türk devleti mi? Türkmenistan, Özbekistan, Azerbaycan, Kazakistan, Türkiye.
Peki dayınızın tek kız kardeşinin eşi neyiniz olur?
Seni de bu da soru mu kardeşim, sorduğun soruya bak. Daimin tek kız kardeşinin eşi ne olur? Kocası mı, kız kardeşi mi?
Onu ben size sordum.
Şimdi daimin kız kardeşi diyorsun değil mi?
Hayır, dayınızın tek kız kardeşinin eşi dedim.
Ha, daimin tek kız kardeşinin eşi.
Evet.
Enişte mi olur?
Peki müzik dinler misiniz?
Dinliyorum şu an.
Ne dinliyorsunuz şu anda?
Müslüm Baba hastasıyım ben.
Hangi parçasını dinliyorsunuz?
Evlat.
Bize onu çok kısa siz de söyler misiniz? Çok değil, çok kısa. Vallahi çok.
Şu an dişimden rahatsızım. Söyleme.
Çok kısa, çok kısa, çok.
Sizden rica etsem söylemesem.
Peki siz nasıl isterseniz. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hangi kanal bu?
Sağ olun.
Siz ya bizi beni dövüştüreceksiniz böyle siz şerefsizlerle ya.
Sakin ol da abicim sen.
Buna küfür olmaz.
Peki.
Ya bir kere yaşı bak bu arkadaş kimse 70 yaşında var değil mi? Ağzına çirke küfür. Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun? Olur mu küfür ya?
Peki biz sizle konuşabilir miyiz?
Tabii buyurun.
Küfür ederse biz nasıl yayınlayalım?
Develi de böyle küfür olmaz. Yakışmaz. Yaşına yazık yani.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde siz hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Yok abi kim? Şimdi
Akşama kadar, ikindiye kadar burada oturur. Acaba biri bir çay ısmarlar mı diye bakarlar böyle. 7,5'tan bile artırır bunlar. 7,5'tan bile artırır.
Peki siz hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben mi?
Develi'de ve Büyükşehir Belediyesi.
Ülkeyi satmayacak. Fabrikalar mı geri gelecek mi? Gelmez. Hepsi satıldı. Hepsi satıldı.
Onun için yani muhalefette de var. Yok değil. Yok ki kardeşim, titreten bir muhalefet yok ya.
Önümüzdeki yerel seçimlerde hangi partiye oy vereceksiniz?
Şimdiki şey mi?
Evet, Mart ayındaki yerel seçimlerde.
Ha, şimdi ben muhtar adayım. Gönlümde bir kişi yatıyor.
Kim peki? İmdat Güven mi? Songül Hanım mı? Yoksa Adem Bey mi?
Şimdi onu söylemem. Ama Cumhurbaşkanımız her zaman için canımız ciğerimiz. AK Parti'ye de oy vermem yani.
Teşekkürler. Size kartınızı da vereyim.
Ya o AK Parti'ye oy vermem.